C2'nin arka dalından çıkarak kafa tepesine doğru giden sinirimiz nervus occipitalis major olarak adlandırdık. Daha sonrasında çevirelim. Şurada gördüğümüz sternocleidomastoideum'un arka orta tarafından çıkan yapımız ise C2'nin ön dalı olan nervus occipitalis minor, kulağın arka tarafındaki deriye dağılır diye söylüyoruz. Daha sonrasında yine sternocleidomastoideum'un arka ortasından çıkarak kulağın arkasına, kulak memesine ve şuradaki şu yapılara dağılan sinirimiz ise nervus auricularis magnus olarak adlandırılmış oluyor. Daha sonrasında ise şu ön tarafta yine SCM'nin arka orta tarafından çıkarak transvers olarak yayılan, boynun üst, ön ve lateral taraflarını innerve eden, aynı zamanda platizmayı delen kası, bir durdurur musun? Yavrum video.